Merhaba sevgili dostlar. Geçen hafta başlattığım video serisine bu hafta farklı bir konu başlığıyla devam etmek istiyorum. Bu hafta seçtiğim konu başlığı ruhsal misyonumuz, hayat dersimiz ve ilahi adalet konuları. Şimdi biraz bunları derinlemesine inceleyelim istiyorum. Her ruh bu üç boyutlu dünya gerçekliğine geldiğinde, dünya okuluna geldiğinde ruhsal misyonla ve hayat dersiyle geliyor. Ve bunu anlamak için <clears throat> en önemli ipucumuz doğum haritamız. Aslında bir astroloğa, bu konuyu iyi bilen bir astroloğa doğum haritanızı incelettirdiğinizde bunu size kolaylıkla bulacaktır ve söyleyecektir. Ama ona bile gerek yok aslına bakılırsa. Bunu anlamak çok da zor değil. Nasıl anlıyoruz? Hayat dersimiz hayatta en çok elde etmek isteyip elde edemediğimiz konu başlığıdır. Çabalarız çabalarız ama bir türlü elde edemeyiz. Bazılarınız bunu başarmış da olabilir. Başardıysanız o zaman <laughs> hayat dersi konusunu çözmüşsünüz demektir. Ruhsal misyon ise yaparken aşkla yaptığınız, zamanın nasıl geçtiğini anlamadığınız, yeteneğiniz olan kalbinizle yaptığınız konudur. Ve bunu da herkes keşfetmemiş olabilir ama keşfedip de bunu başarabilmiş olanlar gerçekten büyük bir dönemeci hayatında aşmış demektir. En azından bu yaşam deneyiminin hayat dersini ve ruhsal misyonu yerine getirebilmişse bir ruh, o zaman zaten dünya okulunun hakkını vermiş demektir. En azından bulunduğu yaşam kesiti için bunu söyleyebiliriz. Bunu bir düşünün isterseniz. Hayatınızda isteyip de elde edemediğiniz, çok çabaladığınız ama bir türlü başaramadığınız konu başlığı neydi? Başardıysanız ne mutlu. Ve yaparken çok keyif aldığınız, ruhunuzun adeta çekildiği o alan neresi? Bu aynı zamanda sizin özgün tarafınızdır. Ve her ruh aslında özgünlüğünü açığa çıkarmak için çabalar. Ve bu yine DNA'mızda kodlu bilgidir. Çünkü özgünlüğümüzü açığa çıkardığımızda hem yeteneklerimiz ortaya çıkmış olur hem de ışığımızı parlatmış oluruz. Peki ışığımızı parlatmak niye bu kadar önemli? Çünkü her ruh aslında bunu yapmak ister. Yani dünyaya kendi özgün katkısını sunmak ister veya göstermek ister. Onun için bu dünyevi gerçekliğe gelir. Ve bu onun eşsiz deneyimidir. Bu yaşam kesitinde yapacağı eşsiz katkıdır. Onun için de herkesin aslında içe dönüp bunları keşfetmesi çok önemli. Eğer keşfetmediyseniz bile yaşınız kaç olursa olsun hiçbir zaman geç değil. Bunu her zaman keşfedip kendi özgünlüğünüzü ortaya koyabilirsiniz. Şimdi diğer konuya geçecek olursak ilahi adalet konusu. İlahi adalette aslında Anlaşılması bazen çok karmaşık olabiliyor. Çünkü insanlar, bunu da serzenişler esnasında sohbetlerimizde duyuyorum. Dünya niye bu kadar adaletsiz? Niye bu kadar kötü? Niçin kötüler bu kadar istediğini yapabiliyor da iyiler bu kadar acı çekiyor gibi bir takım söylemlerde bulunan insanlar gördüm. Şimdi şunu özellikle ifade etmek istiyorum. İlahi adalet iki mekanizma üzerinde dönüyor. Bir tanesi vicdan, ikincisi de çekim yasası. Vicdan insanın içindeki tanrısal özdür ve size aslında iç huzurunu veren, dengede olmanızı sağlayan ve bu dünyada tabiri caiz ise cennet deneyimini yaşatan aslında temiz bir vicdandır. Eğer vicdanınız rahatsa, gece yastığa başınızı koyduğunuzda rahat, huzurlu bir şekilde uyuyorsanız, kimsenin kul hakkına girmediyseniz, çünkü en kritik nokta burasıdır. Aslında iyi niyetli ol ve elinden gelenin en iyisini yap diyor bize sistem yapabildiğin ölçüde. Çünkü kimse %100 iyi ya da %100 kötü değildir. Herkes bir başkasının hikayesinde bir kesitinde hayatının melek ya da şeytan olmuştur. Hepimiz için bu geçerli. Dolayısıyla kimseyi bu sebeple iyi ya da kötü diye yargılamamalıyız. Zaten yargısız alana doğru gittiğimizi, birlik bilincine doğru gittiğimizi geçen videoda anlatmıştım ve bunun ne anlama geldiğini de anlatmıştım. Şöyle bir örnek vererek bunu açıklayacak olursam, bugün bir seri katilin bile hayat hikayesini inceleseniz, okusanız veya dinleseniz ona hak verebilirsiniz. Çünkü neler yaşadığını, ne yollardan geçtiğini, ne tür deneyimlerle bu noktaya geldiğini bilmediğimiz için aslında yargılamamamız gerekir. Bir de işin içerisine tabii ki ruhsal yasalar, ruhun işte misyonu, dersi vesaire gibi konular da girdiğinde ve seçimler girdiğinde o zaman bütün bu yaşadığı tecrübenin çok daha anlamlı hale geldiğini siz kendiniz de görebilirsiniz ya da anlayabilirsiniz. Bu sebeple yargısız alandan işlemek çok önemli. Gözlemci olmak yaşanan her şeye ve yaşanan olayın aslında bize ne anlatmak istediğini hem bireysel düzeyde hem de toplumsal ve insanlık düzeyinde ne anlatmak istediğini anlamak çok önemli. Annemin dedesi Edirne'de imamlardan bir tanesiymiş. Aslında bir dönem baş imammış ve İlahiyat Fakültesi mezunu. Bu söylediğim 1900'lü yılların başı. Ve şöyle bir şey söylermiş. Cennette, cehennemde, bu dünyada.
Bu ne demektir? Vicdanınız rahatsa, huzurluysanız cennettesiniz. Vicdanınız da rahat değilse, huzursuzsanız cehennemdesiniz. Çünkü içeride ne varsa dışarıda o vardır. Bütün yaratımlarımız bunun üzerinde kuruludur. Bu kural üzerinden işler. İçinizde hayatla olan kavganız, kendinizle olan kavganız bitmediyse o zaman dünyayla da kavganız bitmez. Kendi kişisel küçük hayatınızda ya da dünyanızda herkesle kavgalı olursunuz eğer içerideki kavganız devam ediyorsa. Huzurluysanız, mutluysanız da dünya yansa bile, etrafınızda kaos olsa bile siz küçük dünyanızda huzurlu, mutlu ve cenneti deneyimliyor konumda olabilirsiniz. O yüzden de içeride huzurlu ve mutlu olmak, vicdanen rahat olmak çok önemlidir. Ve bunun da kriteri kul hakkına girmemektir. Şu son dönemde toplumla ilgili, Türk toplumuyla ilgili çok söylenen bir şey. Ahlaki çöküntü yaşıyoruz, toplumsal çürüme yaşıyoruz deniyor biliyorsunuz. İşte bu neden kaynaklanıyor? Çünkü insanlar sınırlarını bazen unutuyor. İşte kul hakkına giriyorlar. En tepeden siyasetçisinden sokaktaki adamına kadar herkeste böyle bir tutum, böyle bir davranış görüyoruz. İşte bu davranış ne yapıyor? Vicdanları rahatsız ediyor. Vicdanlar rahatsız olunca da içsel kavga dışa yansıyor ve kaos, sürekli çalkantı, huzursuzluk, problem peşimizi bırakmıyor. Bu arada herkes kendini bunun bir parçası olarak gözlemeli. Çünkü kolektif bilincin hepimiz parçasıyız. Şu an yaşadığımız dünya gerçekliğini yaratan insanlığın kolektif bilincidir. Kolektif bilinç ne demektir? Her bir ruhun iç dünyasındaki duygu, düşünceleri, bütün inançları ve dışarıya yansıttığı, içeride olan gerçekliği işte kolektif bilinçtir. Hepimiz şu an yaşadığımız bu dünyanın içinde bulunduğu durumun sorumlusuyuz. Gerek toplumumuzda gerekse dünyada şu an yaşadığımız gerçeklik hepimizin ortak yaratımı. Çünkü insan nasıl bir yaratım gücüne sahip olduğunu, nasıl tanrısal bir varlık olduğunu idrak ettiğinde, anladığında ve duygu ve düşünceleriyle aslında gerçekliğini yarattığını gördüğünde o zaman ne düşündüğüne, ne hissettiğine gerçekten çok dikkat ederdi diye düşünüyorum. Çünkü düşüncelerimiz zamanla duygularımızı etkiliyor ve biz duygularla yaratım yapan varlıklarız. Özellikle kaygı ve korkular için şunu söylemek istiyorum.
Hangi konuda kaygılanıyorsanız, ne konuda korkuyorsanız onu kendinize çekersiniz. Bir kaygı ve korkunun üstesinden gelmek, işte dedik ya geçen bölüm kendi gölgelerimizle yüzleştiriyor sistem bizi. Ancak onun içinden geçerek mümkündür. Yani bir konuda korku duyuyorsanız, ya bu korktuğum başıma gelse en kötüsü ne olur? Demokrasilerde çareler tükenmez. Şu şekilde bir yol izleyerek bunun içinden de çıkabilirim. Dolayısıyla aslında korkacak bir şey yok dediğiniz noktada ve sisteme, ilahi yasalara, kendi yaratım gücünüze güvendiğinizde merkezinize gelmiş oluyorsunuz. Ve merkeze geldiğinizde de esas içinizdeki öz, tanrısal öz güç açığa çıkmış oluyor. Ve o zaman da frekansınız yükselmiş oluyor. Frekansınız yükseldiğinde de yaratımlarınız çok daha güçlü hale gelir. Yani çok zaten zaman hızlandı. Bir şey düşünürsünüz, aklınızdan geçirirsiniz ve pat diye oluverir. Karşınızda buluverirsiniz. Ve gittikçe frekanslar yükseldikçe, yani kaygı ve korkular düşük titreşimli enerjilerdir, duygulardır. Bunlar arındıkça daha fazla yükselirsiniz. Ve yükseldikçe, frekansınız arttıkça da yaratım gücünüz, gerçekleştirme gücünüz, düşüncelerinizi veya hayallerinizi, niyetlerinizi çok daha hızlanacaktır. Yalnız burada çekim yasası ile ilgili işte tezahür kitapları var biliyorsunuz, çalışmalar var. Ruhsal alemde bunları duyuyoruz. İşte Secret kitabıyla başlayan bir süreçti bu ve herkes bunun peşine düştü. Burada insanlığa söylenmeyen çok önemli bir detay var aslında. Aslında iki detay var. İkisinden de bahsetmek istiyorum. Birincisi, bir şey istediğinizde, niyetine girdiğinizde onun bedelini ödemeye hazır olmalısınız. Çünkü bir laf vardır hani, emeksiz yemek olmaz diye. Aynen böyledir. Yani lokma bile çiğnenmeden yutulmaz. Dolayısıyla da istediğiniz her şeyin karşılığında bir çaba sarf etmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Yani oturduğum yerden ben hayal kurayım, işte sistem, evren bana istediğimi getirsin, frekansım da yüksek zaten demekle olmuyor maalesef. Bunun için çaba sarf etmek gerekiyor. Ve o çabayı sarf ederken de o isteğinize ulaşmak için ödeyeceğiniz bedelleri de göz önünde bulundurmalısınız. Bir de inanmanız gerekir. Yani bu konuda isteğinizin gerçekleşeceğine %100 inanmalısınız. 0.0001 bile en ufak bir şüphe tohumu olsa, ay olabilir mi acaba, ben bunu yapabilir miyim dediğinizde o zaman o gerçekliğin oluşmasını engellemiş oluyorsunuz. Çoğu insanda ya ben işte bu çekim yasası prensiplerini tam olarak uyguluyorum, hayal de ediyorum, işte hayalimle ilgili görsellere her gün bakıyorum, şunu yapıyorum, bunu ediyorum vesaire ama niçin olmuyor? Kendini layık görmediğin için olmuyor çünkü. Sen inanmıyorsun bunun sana geleceğine, %100 olacağına. İçinde hala şüphe duyuyorsun. O frekansta değilsin.
İstediğini gerçekleştirecek frekansta olmadığın için, ona %100 inanmadığın için olmuyor. Ve o bedeli de ödemeye hazır mısın? Gerçekten niyetine gözlemci ol. Niyetinde samimi misin? Cidden istediğin o mu? Belki de aslında başka bir şey istiyorsun. Bilinçaltında farklı bir kodlama var. Bunu görebiliyor musun? Buna gerçekten hakim misin? Bir de ona bakmak lazım. İşte bütün bunlar bize neyi gösteriyor? İçe dönmemiz gerektiğini. Hani ilim kendin bilmektir diye bir söz var ya. İşte bu çok önemli. Çünkü kendimizi bildiğimizde, kendimizi tamamen deşifre ettiğimizde aslında bütün olaya hakim olmuş oluyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum. İşte dünyanın içinde bulunduğu durum, karanlığın bu kadar güçlü olması, bütün bu serzenişler vesaire. Bunlar dediğim gibi hepimizin ortak yaratımı. Karanlığı dengelemek için içinizdeki ışığı parlatmalısınız. İşte bütün bu yüklerden, yüklerle kastettiğim negatif duygu ve düşünceler, bunlardan arınmak, hafiflemek, bunları nötrlemek, bunları öncelikle keşfetmek, açığa çıkarmak ve ondan sonra yüzleşip bunları artık nötrlemek çok önemli. Özgüvenini sağlamak, nasıl bir yaratım gücünün olduğunun farkında olmak ve bütüne hizmet etmek. Karanlık ancak bu şekilde dengelenir ve güzel ahlak çok önemli ve kul hakkına girmemek. İşte burası da vicdan tarafı. Çünkü dediğim gibi içeride ne varsa dışarıda o var. İçeride eğer vicdanınızı rahatsız eden bir şey varsa dış dünyanızda da bunu göreceksiniz. Bunu yaşayacaksınız. Bunun başka bir şekli şemali yok. Çekim yasası prensibi de öyledir. Herkes hangi frekanstaysa o gerçeklikle eşleşir. Yani içimizdeki duygu ve düşünceler pozitifse, hayata güzel bakabiliyorsak ve bununla bağlantılı da çaba sarf edebiliyorsak, çünkü uyuşuklukla oturduğun yerden bir şeyler değişmez. Değişmeyen tek şey de değişimdir. Hep aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde etmek de mümkün değildir. Öncelikle hayatımızın sorumluluğunu üstlenip elimize alıp ona göre hayatın içine karışıp aktif olup o şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Hani Hazreti Muhammed'in bir lafı var, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya hayatı için, yarın ölecekmiş gibi ahiret hayatı için. İşte tam olarak aslında uygulanması gereken felsefe de burası. Çünkü bu üç boyutlu dünya okuluna gelirken bir hayat dersi ve bir ruhsal misyonla geldik. Ve bunları fark edip bunları gerçekleştirdiğimizde ancak kendimizi gerçekleştirmiş olacağız. Ve huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşam deneyimimizin hakkını vererek kaynağa doğru yolculuğumuza devam ediyor olacağız. Herkese sevgiler. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Ne kadar çok insana ulaşırsak, bu bilgiler ne kadar çok insana ulaşıp farkındalık yaratırsa o kadar kolektif bilinci olan etkimiz de artacaktır. O sebeple Bu video serisini sevdiklerinizle, yakınlarınızla paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.